Yavaş. Heh.
Hoppala. Hayırlı akşamlar. Uy. Hı.
O neydi kız?
Misafirim de acıktı vallahi. Ha. Oh.
Ben almadım.
Hı. Aşkım acıktırdım seni vallahi.
Yemin ediyorum sana acıkmadım bir tanem.
Ama olacak şimdi.
Hayır.
Canım benim, aşkım benim.
Vallahi acıkmadım Semiha.
Eti bekledik çünkü ben.
Hani sen de burada şey duruyorsun diye senin yanında olmak istiyorum.
Ay aşkım benim, canım benim. Heh. Tamam. Altını kapattık, yağ yanmasın diye.
Vallahi böyle dışarıda en güzel yer burası ama.
Hı.
Aynen aynen.
Tuz atmıyorum, bu beyaz peynir çünkü.
Dur diyorum, şansa da işte. Evet, çok güzel. Evet. Bak bak.
Hı.
Vallahi efsane gözüküyor kendileri. Ama biz hayvan eti yiyeceğiz herhalde.
Bu süzdüğüm tavuk suyum.
İşte buradan esen kaldım Semoş.
Sarımsak koyacağım azıcık. Lezzetli olsun diye. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz dışarı, biraz içeri gittik.
Semoş'um be.
Az dur aşkım.
Tamam canım.
Hı. Herhalde çekecek bunu.
Oh.
Hı. Tamam.
Şimdi daha bir top.
Fazla gelirse suyunu atacağım. Şöyle tavuğunu da koyayım. İnşallah doğru yapmışımdır. Tereyağı da vereceğim. Tereyağı olana kadar e, şey yapsın.
Tamam. Böreğimiz galiba oldu. Oo. Efsane. Şuradan yağ alalım. Tavada bol yağımız var. Tereyağı. Hoppala.
Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim.
Kırmızı biber.
Wow. Kar. <laughs>
Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Bu yenme mi? Hı.
Ne oldu annem? Çişi mi var?
Çok güzel. Tamam, süper. Bununla da pırasayı kavuracağız. Hı. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Şimdilik yeter bu kadar. Bunu yapın muhakkak, çok beğeneceksiniz. Çok lezzetli oluyor. Bulgurla da yapabilirsiniz. Hemen bakalım böreğimize. Oh. Nefis. Hop.
Tamam.
Gidiyor. Vallahi gidiyor.
O ne?
Bu fasulye diblesi.
Diples.
Hı hı. Öyle. Lezzetli olur yani. Tamam. Mutlu sona doğru gidiyoruz hadi.
Oh maşallah maşallah.
Hoppala. Maşallah.
Maşallah. Soframız hazır.
Oh, efsane etti geldi.
Efsane, efsane de ne efsane.
Canım benim.
Etimiz de geldi.
Evet.
Evet.
Evet, hazırız. Bugün manevi kızıma geldim. Manevi kızım harika bir sofra kurdu bana. Çok güzel.
O senin güzelliğin aşkım.
Çocuklarıyla birlikte şimdi oturacağız sofraya, yemeğimizi yiyeceğiz.
Hı.
Çok seviyorum kendisini.
Ay canım. Heh.
Mustafa'm hangisinde kaşığımız, çatalımız yok?
Bak sakın ha çekinmeyin ha.
Hayır.
Orada yok abla.
Hı.
Tamam bir tanem.
Tamam. Oh.
Bugün o kadar güzel bir gün geçirdim ki harika.
Evet canım benim.
Birazcık böyle içim açıldı.
Ay aşkım.
Çok mutluyum.
Canım benim.
Çok güzel tatlı çocukları var. Mustafa'ma hele bayılıyorum.
O senin güzel görüşün abla.
Ay çok tatlısın oğlum ya. Senin gibi bir çocuk görmedim vallahi ya. Çok tatlısın bir tanem.
Allah razı olsun.
Semih'im de öyle.
Estağfurullah, sizin tatlınız.
Çok güzel, çok tatlı çocuklarsınız. Allah bağışlasın.
Heh, gel orada keselim.
Allah mutluluk versin.
Amin aşkım. Hepimize, cümlemize inşallah.
İnşallah bir tanem.
Böreğimiz doldu bebeğim.
Böreğimiz de geldi.
Başka bir şey unutuyor muyum ben?
Oh. Hayır.
Şöyle alacağım azıcık.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Azıcık böyle içim açılsın dedim.
Ay canım benim.
Mustafa'm geldi, beni evden aldı.
Evet.
Geri götürecek herhalde Mustafa beni, yarı yolda bırakmayacaksın değil mi oğlum?
Ya biz yarı yolda bırakmayız. Aynen.
Yoksa ben kaybolurum bak.
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten kaybolurum Semiha.
Niye?
Ben yalnız başıma yok çıkamam.
Şaka yap. Aa.
Hayır. Ben kaybolurum.
Aa.
Vallahi.
Şey, unutkanlık hastalığı falan hep var.
Evet evet evet. Var var.
Ha.
Kaybolurum ben, eve gidemem. Sonra sen yandın Mustafa.
Allah korusun. Oo, Allah. Yok yok, biz teslim edeceğiz vallahi.
<laughs> Ahmet amcana ne cevap verirsin bilmem artık.
<laughs> Canım benim. Zaten vicdanımıza da bir cevap veremeyiz ki.
Yani.
Yani.
Yok Semiha, ben yalnız başıma çıkamam. Ben hep çıktığım zaman o torunumla çıkarım.
Ha.
O benim böyle elimden tutar, karşıdan karşıya geçirir beni.
Ay canım benim.
Bundan kaç sene önce bir şey yaşadık hani o torunumla beraber.
Hmm. Hmm.
E, dört yolda gözlükçü diyeyim sana.
Hmm.
Böyle ben ortada kaldım.
Ee.
O çocuğun sayesinde adam durdu.
Hmm. Hmm.
Dedi ki bana, o dua et dedi, o çocuğun sayesinde dedi şu anda durdum dedi yani.
Ay.
Yani böyle bir şey oldu bana bu kızımın kazasından sonra.
Evet. Anladım canım benim. Kolay şey yaşamıyorsun ki tatlım benim.
Evet.
Evet, yakından alır mısın baby?
Hmm, süper. Her şey süper olmuş vallahi.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Meleğim.
Elinize sağlık.
Gel aşkım.
Allah razı olsun Semihacığım.
Ne demek aşkım benim?
Sağ ol bir tanem. Hanımsın sen.
Evet, sarımsak turşumuz da şöyle.
Oh. Hmm.
Evet, aşkım benim, sağlık.
Süpersin.
Böyle kendi yaptığım turşum. Acı seviyor musun aşkım?
Oh. Severim ama çok yiyemem.
Ha, bu da çok acı yavrum ya.
Çok acı yiyemem. Hmm, bakarım.
Aynen. Hı.
Lütfen kendi evin gibi doldur tabaklarını aşkım.
Bakarım tadına yiye. Bakarım tadına yiyebiliyorsam yerim.
Lütfen. Heh, ye ye.
Bunu bir arkadaşım var böyle çok güzel yapar.
Heh.
Tatlısını yapar bunun.
He.
Tamam bir tanem.
Tamam, et de al bebeğim.
Çok teşekkür ediyorum.
Eray gel oğlum benim. Gel Şemoş. Ofelia seni özlemiş. Gel Şemoş.
Sen ne yapıyorsun orada bakayım gizli gizli?
Gel aşkım.
Hadi gel.
Geldim, geldim abla. Bitti, geldim.
Heh, yavrum.
Semih başka ne istiyorsun?
Heh.
Et mi?
Semih et ister.
Tamam.
Hı. Allah.
Ay gidiyordu az kalsın.
Heh, aşkım.
Ben alırım Semiha lütfen.
Al vallahi bak e, lütfen.
Vallahi alırım bak. Şey yapma.
Heh, hiç çekinmeyin.
Ben çekinmiyorum.
Heh, aynen.
Hayır.
Şöyle.
Hayır hiç.
Tamam. Hı. Meleğim gel aşkım. Heh, gel yavrum gel.
Geldim yavrum.
Bu da fasulye diblesi.
Tamam.
Heh.
İstiyorsa
Heh.
Heh, ver oğlum çantayı bana.
Al yavrum.
Paşam benim.
Aşkım al yavrum.
Ver bak aldım aldım bir tanem.
Sağ ol yavrum.
Tamam süper.
Dur anneciğim.
Tamam canım benim.
Tamam yavrum.
Gel üstüne hadi. Yürü koş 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 koş.
Heh. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunun tatlısını yapıyor bir arkadaşım.
He.
Çok seviyorum onu.
He, nasıl yapıyor acaba?
Bazen böyle aklıma gelir, telefon ederim ona.
Hmm.
Derim ki çok şeker koyma.
He. Hmm.
Onun tatlısını bana yap yolla. Vallahi Allah razı olsun.
He.
Senden iyi.
Yolluyor mu?
Evet. Çok iyidir o da.
Ne güzel. Ne güzel. <clears throat>
Bir de benim böyle olduğumu hani kız çocuğuma baktığımı da biliyor ya.
Evet.
Hemen hemen.
Ay canım benim. Allah razı olsun güzel insanlara.
Hı hı.
Giyin onu.
Ben aldım canım.
Tamam, iyi yap.
Elimle.
Mustafa ya.
efendim hanım.
Şuna bir servis kaşığı getirsene böyle aşkım.
İstersem gene alırım.
Al al. Çekinme, ye kendi evine gel.
Servis kaşığı. Kaşıkların altında mı?
Camın önünde de olabilir anneciğim. Makinede de olabilir. Yavaş bebeğim.
Çok güzel olmuş Semiha.
Yok.
Afiyet olsun bebeğim.
Yok.
Bu hamur güzel olmuş mu?
Olmuş olmuş. Çok güzel olmuş.
Hmm. Biraz ezbere yaptım onu da.
Hmm.
Tarifler üzerine. Haydi gülüm.
Oy. Aşkım. Şu üstüm ıslandı ya yavrum.
Ay.
Onu çıkardım.
Tamam canım.
Bu iyi mi?
Ha, iyi getir.
Hah.
<laughs> Allah'ım ya. Ay.
Yakanı düzelt arkanı neyi?
Aa, şey pırasa tuzlu olmuş hemen.
Birazcık.
Evet. Tüh.
Birazcık ama yoğurt.
İstersen bu da var.
Heh.
Ha, olsun olsun.
Ha?
Yo yo bu iyi oğlum gel.
Olsun.
Gel bir tanem gel.
Gel hadi gel. Hmm.
Olsun olsun.
Pırasa çok da tuzlu olmuş. Niye acaba?
Tabağı alabilirim.
Hı.
Ekmeğimi vermem sana Mustafa.
Ha. Ha.
Teşekkürler. Peki.
Ekmeğimi vermem sana Mustafa.
Böreği koyayım mı tabaklarımızı aşkım?
Olur.
Olur hani her şey olsun diye tamam.
Ha. Ha.
Ben istersem alırım.
Tamam.
Çok koyma.
Semih'im
İsterim.
al yavrum. Getir. Hadi. Al, vallahi yaşa yavrum benim. Hı. Hı. Ben alacağım onu.
Sen yiyecek misin?
Niye, ben insan değil mi?
Eray. Gel anneciğim.
Ha. Eray'a tabak. Ha, orada.
Burada.
Aşkım bak al istediğinden.
Alırım canım benim.
Pırasamız tuzlu olmuş vallahi.
Ya.
Kaşık.
Tuzlu yapmazdı Semoş'um ama.
Birazcık ısırmış.
Evet.
Şunu yiyeyim ben.
Neyse yoğurt koyarsan ona. Burada da var. Bak Semih.
Gel anneciğim.
Mustafa.
Aa, tamam.
Al.
Semoş'um bu ayarlı biliyorsun değil mi aşkım?
Bak.
Bu çok yüksek biliyor musun?
Şu an yüksek mi?
He?
Yem
Bize göre iyi, taburedeyiz ya. <laughs>
Yemekle beraber indirirsek belki iner aşağı.
Yok yok ellemeyelim şimdi
Hmm.
Yani.
oğlum.
Şöyle döndürüyorum.
Ama şey kademe kademe bu güzel.
Hı.
Hadi al aşkım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eray'ın tabağı burada.
Hı hı.
Gel yavrum.
Şöyle.
Ben şöyle biraz daha çekeyim benimkini.
Hı hı.
Al paşam. Bak Semoş teyze turşu sevdiğini biliyor ya bak.
Hı.
Hmm.
Dedim Eray gelince yesin sarımsak turşusunu dedim.
Evet.
Ama bir, bir şey istemiyor galiba. Bunu mu istemiyorsun?
Anneciğim şu şeyden istiyor musun? Ee, sade yufka o çok güzel yoğurtlu. Heh, onu yer sade.
Oy.
Hı. Olsun.
Paşam şunu oğlum. Eray'a. Tavuk var içinde sade, anladın mı anneciğim?
Aha, tavuk var. Çok güzel.
Hı hı. Tamam yavrum.
Yoğurtla yiyebilirsin onu.
Heh.
Çok güzel.
Çok güzel vitaminli sade ama hiç peynir falan yok.
Hı.
Aynen.
Tamam oğlum sağ ol.
Peynir sevmiyor değil mi?
Hiç yemiyor ablam ya. Hı, hadi. Ne?
İleride keşke yeseydim biraz.
Et de koyayım mı anneciğim?
Hı, koy koy.
Tamam hadi.
Hmm.
Oo, Eray var ya. Eray.
Az koyayım.
Eray büyümüş ya.
Az az.
Şunu nasıl böleceğiz?
Şöyle tutayım da.
Dur. Heh.
Sen alırsın Meli.
Heh, aha ben devamını şey yaparım.
Hı, evet.
Şu kendini çıkarsın.
Ay.
Sen çıkar elinle.
Kafa gitti bana.
Tane.
Şimdi ben şöyle.
Et yenir elle.
Aynen. Aynen. Al anneciğim.
Alo.
Şu anda yemek yiyoruz bir tanem.
Hadi.
Tamam.
Semoş'um peçete versene yavrum.
Gelirim işte biraz, ne bileyim ben.
Aa burada varmış canım.
Daha dur bakalım.
Aşkım.
Yemek yiyeceğiz, çay içeceğiz.
Daha çay içeceğiz.
Yani bugün dışarı çıkmak sana yalan oldu.
Söyle anneciğim. Al yavrum. Aa çatalı.
Sen yemeğini yedin mi?
O iyi Semoş'um ha. Ancak baklar çünkü.
İyi tamam hadi. Ahmet kıza dikkat et. Peçete kapatır bak, Allah korusun ha.
Dur anneciğim şöyle.
Hadi bay bay.
Rahat edemedim aşkım.
Aha canım benim şimdi oldu.
Hı. Tamam.
Hı.
Eray aferin yiyor bak büyümüş ya Eray.
Oo. Paşam o senin yoğurtlu mu oğlum?
Benim benim.
Hı.
Tamam. Hı.
Kim demiş, demişti Sadiye de kaburga yiyecek.
Hı.
<laughs> Nasıl ablam ya?
Vallahi ya.
Anne.
Hı.
Ne?
Ye yavrum.
Yumuşak eti oğlum. Bir şey
Dün yedin ya.
Yani.
değil yani.
Şu şu.
Dün yedin ya.
Hı-hı.
Hı.
Ha, orayı kalemle yazmışlar da o. Orasını yeme.
<laughs>
Yedi yazıyordu. Çıkmadı, uğraştım da.
Aa.
Hı hı.
Tesadüf.
Ben ne diyorum? Hayvanın hayvanın şeyi şey mi? Mavi mi?
Morardım sandım.
Hı.
Hı.
Ne?
Ne oldu? Zor mu yiyorsun?
Aşkım al bak et al. Al.
Ben alırım, ben alırım yavrucuğum.
Al.
Sen şey yapma kızım. Ben alırım.
Hı.
Ben bayağıdır salata yapmıyorum değil mi?
Evet.
Hı.
Hı hı.
Turşu olduğu için herhalde. Ya da canım çekmiyor.
Olabilir. Turşu şey yapıyorsun ya.
Evet. Hmm, pırasa tuzlu olmuş ya. Meleğim bak al aşkım.
Alıyorum aşkım, alıyorum.
Al. Lütfen çekinme bak.
Semiha şey diyeceğim belki
Yavaş yavaş.
Durdurayım mı videoyu?
bilmiyorum hiç yemediğim için.
Durdurayım mı?
Şey.
Heh. Ne?
Evet aynen öyle.
Tamam.
Dediğim gibi.
Tamam. Hı. Evet canım.
Semihacığım eline sağlık, koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Allah'ım bol bereket versin
Rabbim bol bereket.
Amin.
Amin,
inşallah.
Hepimize, cümlemize.
amin.
Ölmüşlerinin canına gitsin bir tanem.
Amin, amin.
Allah razı olsun.
Bugün buraya geldim, çok iyi etmişim.
Hepimize.
İyi ki de
Ay her zaman.
İyi ki de gelmişim.
geldin değil mi?
Seni çok seviyorum.
Ay canım benim. Allah razı olsun, farkındayım.
Ay.
Rabbim elini kolunu taşa değdirmesin.
Amin hepimizin.
Amin, amin.
Hep yürü inşallah.
Sizin de.
İnşallah.
İnşallah canım benim.
Çok seviyorum seni, öpüyorum seni.
Ay canım benim, ben de seni. Sen bana kızım dedin, e, o yeterli, her şeye bedel.
Oy. Destekleyin lütfen, lütfen. Kızım, ben seni kızımın yerine koydum. Biri orada yatakta ama bir tane buldum.
Allah razı olsun. Ay canım benim, canım benim.
Ya, ya. Çok şükür.
Bunu samimi söylüyorum.
Biliyorum, biliyorum canım benim.
Öpüyorum seni.
Ben de.
Destekleyin.
Evet, ay canım benim.
Çok seviyorum seni bir tanem.
Meleğim duayı videoda mı edeceksin? Ha, tamam. Yemek duası edeceğiz şimdi. Hadi biz edelim yemek duamızı.
<laughs>
Evet.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezi edamena ve segana ve cealina minel müslimin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vafana vafilena verhamna ente mevlana fensurna alel gamil kafirin. Vafana vafilena verhamna ente mevlana fensurna alel gamil kafirin. Vafana vafilena verhamna ente mevlana fensurna alel gamil kafirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adede envar rızkı vel fütuhat. Ya basütüllezi yebsütü rızkı limen yeşâ'ü bi gayri hisab. Übsüt aleyna, aleyna rızkan vasian min külli ciheti min hazani gaybike bi gayri minneti maluk bima sifazı kerimike bi gayri hisab. Ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İftihil bab ya Allah, iftihil bab ya Allah, iftihil bab ya Allah. Ya Allah ya kafi ya fettahı ya müfettu fittu bil hayr. Allahümme ceal devletehum daimen evladühüm alimen saliha ve la tusallit aleyhim zalime. Allahümme zid ve la tengus nimeten kesireten bi hürmeti sure suretil Fatiha.
Allah
Allah razı olsun canım benim.
Allah razı olsun canım benim.
Ağzına sağlık.
Ağzına yüreğine sağlık.
Cümlemizden.
Ne güzel okudun.
Çok güzel
Ay.
Vallahi çok yakışıyor bir de.
okudum bir tanem. He?
<laughs> Sağ ol canım benim.
Gerçekten.
Kursta da okudum ya ben.
He.
Yatılı kursta okudum bir, bir buçuk sene.
Evet. Aa, ne güzel.
Maşallah.
Onun için yani okurum.
Evet, çok güzel.
O zaman sen Kur'an'ı da biliyorsun.
Kur'an falan biliyorum.
Aa, ne güzel.
Biliyorum çok şükür.
Helal olsun vallahi.
Çok güzel
Çok
Çok şükür.
maşallah.
güzel.
<laughs>
Vallahi.
Şeyine de çok yakışıyor yani böyle
Evet.
Evet.
ses tenine.
Bir, e, tecvidli falan öğrettiler ya hocalarımız. Onun için çok
Aa.
Hmm.
şükür aldık yani.
Ay canım. Hayır aşkım bırak. Lütfen.
Ha ne demek yani ye, e, otur bırak.
Bırak bırak olsun.
Olmaz öyle şey.
Oy Semoş'um olur mu?
Ay yerim ben. Sadiye ablam da çok temiz. Ee, gerçekten ben evine gitmiştim işte söyledim zaten.
Çok. Çok da mükemmel ablam.
Eh,
Çok sevdim.
Çok e,
Çok
olduğu kadar.
gerçekten pırıl pırıl evi falan.
değerli, çok.
Olduğu kadar.
İnşallah ziyaretine gideriz en kısa zamanda.
İnşallah bir tanem gerçekten.
İnşallah, inşallah.
Buyur sen de gel bir tanem.
Canım benim.
İnşallah ablacığım, inşallah. Sen de beklerim abla.
Semi, Semiha geldi mi ben bir şey düşünmem.
Ay.
Allah seyyidina
Canım benim.
O benim kızım gibi girecek mutfağa yapacak.
Muhammed.
Evet.
Evet, aynen öyle. Sen otur lütfen. Lütfen. Bak biz yaparız.
Tamam, buradakileri böyle alacağız.
Tamam.
Lütfen deme bana.
Otur otur sen.
Şu ekmeklerimizi
Sen zaten
Sen otur
alalım.
yoruldun.
ablacığım, otur sen.
Tamam. Dur.
Ellerimi yıkayacağım zaten ama senin oğlun yemedi.
Tamam.
Olsun.
Evet. O kuru nanik yemiyor.
Yemedi abla. Oo, yok yok Semoş'um yemiyor.
Heh. Gel. Gel canım. Yemeğimizi yedik çok şükür elhamdülillah. Şimdi çay faslına geçtik.
Çorbamızı da içtik.
Evet. Heh. Oh. Çaylar şahane. Oy. Oy. Ah, bunun da evet.
Yemeğimizi yedik.
A, evet.
Şimdi de çaylarımızı içeceğiz inşallah.
Heh.
Allah'ın izniyle.
İnşallah şeker almıyor aşkım beni.
Hayır bir tanem. Şu sanki daha koyu Semacığım.
Ay. Ha.
O senin olsun bir tanem. Bu da benim olsun.
Tamam canım. Tamam. Açık istiyorsan açayım.
Yok tamam bu iyi.
Vallahi istersen açayım.
Vallahi yok yok bir tanem. Süper.
Bak söyle.
Hayır söylemiyorum tamam.
İstiyorsan açayım.
Hayır.
<laughs>
Ay Allah senin iyiliğini versin ya.
Ay. Ay canım benim.
Mustafa çok geç anladım be oğlum. <laughs>
Evet. <laughs> Anlayana kadar ısrar ettim. <laughs> Canım benim.
Ay. Çok geç anladım.
Enişteme börek yapacağım ya. Ispanaklı mı sever yoksa kaşarlı peynirli mi?
Ispanaklı böyle sever.
He, tamam.
Evet.
Sözümün arkasındayım. O kablar sana geri gidecek herhalde. <laughs> He, vallahi öyle görünüyor ya. Ben sizleri öpüyorum.
Ah, işte böyle bugünümüz de böyle geçti çok şükür.
Çok şükür.
Güzel geçti. Ee,
Semiha'ya destek verin. Çok güzel bir insan.
ay canım.
Sadece şöyle parmak yapacağız, o kadar yani.
Biz bir de sevdiklerimizle paylaşacağız.
E tabii ki aynen sevdiklerimizle paylaşıyoruz zaten.
Ha, ha. Aynen canımsın.
Ha, bir de öyle yapın yani, bu kadar.
Canımsın. Güzel yürekli dostlarıma selam olsun. Kucak dolusu Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Burası benim evim değil, sizlerin de evi. Buyurun gelin. Her zaman beklerim. Başımın üstünde yeriniz var. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.